Efendim Doçent Doktor Nail Alkan'la beraberiz. Kendisi Türk-Alman Dayanışma ve Entegrasyon Derneği Başkanı. Aynı zamanda Gazi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi.
Doğrudur.
Değil mi hocam?
Doğrudur.
Hocam bugün sizinle bu 1961 yılında ilk Türkiye'den Almanya'ya giden işçiler üzerine konuşacağız. Bu entegrasyonla ilgili konuşacağız. Hocam ilk zamanlarda o kadar çok işçi gitmiş ki Almanya'daki Türk nüfusunun 3 milyon olması falan beklenmiş. Doğru mu?
Evet. Yani ilk başta tabii çok Türk gitti. Yalnız tabii iki toplum da hazır değildi. Türk toplumu hazır değildi. Çünkü Türk toplumu özellikle o dönemlerde Almanya'ya gitti ve zannetti ki işte birkaç sene çalışacağım, işte para kazanacağım, işte ev alacağım, araba alacağım ve Türkiye'ye geri döneceğim. Almanlar da diğer taraftan aynı düşün. Dediler ki Türkler büyük bir ihtimalle çok uzun kalmazlar. Hatta onlara bir isim taktılar. Dediler ki Gastarbeiter, yani misafir işçi. Dedikler ki misafir kaç gün kalır, kaç sene kalır? İşte 3 sene, 5 sene, 10 sene kalır ve gider.
Evet.
Yalnız Türkler halen o misafir konumunda ve gitmediler ve gitmiyorlar da.
<laughs>
Yani Almanlar birazcık hayal kırıklığına uğradılar.
Kaldılar orada.
Çünkü Türkler diyor biz artık buralıyız.
Evet.
Yani o yüzden o misafir kavramını Almanlar zamanında yanlış kullandılar. Çünkü misafir değil oradaki Türkler, artık ev sahibi oldu oradaki Türkler. Türkler de baktılar ki orada hani rahat yaşıyorlar. Ne bileyim işte tüm eğitim hayatı orada geçiyor insanların. Dönmeme kararı varlar. Çünkü ilk başta zannettiler ki belki rahat entegre olamayacaklar. Belki zor olacak Almanya.
Evet.
İlk başta işte erkekler gitti, sonra işte aile birleşimi, çocuklar gitti, eşler gitti. Ben tabii geri dönemediler de. Çocuklar okula başladı falan. Ondan sonra torunlar okula başladı. Öyle kaldıkça kaldı ve aynen öyle.
Evet. Kök saldık Almanya.
İşte geçen yıllarda işte 3 yıl önce bir 50. yılını kutladık. Yani 50 yıldır bugün Almanya'da Türkler yaşıyor. Ve bugün işte 3 milyona yakın Almanya'da Türk var.
Üf.
Bunlardan işte 1.7 milyonu Türk, diğer 1 milyonu Türk asıllı Alman, bir de Alman vatandaşına geçmiş olanlar var.
Evet.
İşte Alman olarak yaşayanlar var.
Evet.
Yani büyük bir rakam. İşte bugün 3 milyona ulaştık zaten.
Herkesin ailesinde mutlaka bir tane vardır hocam ya. Almanya'da yaşayan bir tanıdığı, bir akrabası mutlaka vardır.
Ya var, var, var. Yani ya yakın akrabası, ya ne bileyim işte komşusu, ya ne bileyim işte teyzesinin kızı. Yani öyle bir hal aldı ki artık yani Türk ailelerinin ne bileyim belki %30, %40'ına kesinlikle bir Almanya bağlantısı var.
Kesinlikle.
Yani o yüzden bir de şu var tabii, hani hep biz 3 milyon Türk'ten bahsediyoruz. Geri dönenler de var. 1960'tan işte günümüze kadar 2,5 milyon Türk geri dönmüş Almanya'dan Türkiye'ye.
Ya misafir işçiliğini tamamlamış, geri dönmüş değil mi?
Aynen öyle. Yani öyle bakarsanız 5,5 milyon Türk, yani gidenler ve kalanlar ve az bir rakam değil 5,5 milyon Türk.
Fazla <laughs> fazla devam ettirmemiş.
Yani bu 5,5 milyon Türk bir şekilde Almanya ile bağlantı kurmuş ve halen o bağlar devam ediyor zaten.
Çok büyük bir rakam. Ne kadar güzel. Yani tabii iyi yönleri de var, kötü yönleri de var ama peki nasıl başladı hocam bu?
Tabii ki.
Nereden bu fikir çıktı? Nasıl ilerledi? Bizim evet hani bu kadar gittiler, orada kaldılar ama Ekonomik yönden, sosyal yönden, kültürel yönden ne gibi faydaları oldu, zararları oldu bize?
Ya tabii şimdi 60'lı yıllarda giden ailelerin büyük bir kısmı ekonomik yönden gitti. İşte burada iyi bir iş tutturamadılar. Büyük bir kısmı gittiler ve orada hani yeni bir hayat başlamaya çalıştılar. O dönemlerde zannettiler ki öyle bir resim vardı. İşte Almanya'da gidenler öyle söylüyordu. İşte parayı sokakta süpürüyorsun, cebine atıyorsun. O kadar basit sanki.
Evet.
Gittiler ve dediğim gibi sosyal sorunlar yaşadılar. Dil sorunları yaşadılar. Şimdi Almanya'daki işte o dönemki birinci nesil Almanca bilmiyor. Ben kendimden örnek vereyim. İşte ben de 1970'te Almanya'ya gittim. Ağustos, tabii ben 24 sene Almanya'da yaşadım.
Öyle mi? Siz misafirliğinizi tamamlayıp döndünüz ama
Ben bitirdim, döndüm. Ben hani misafir değilim artık.
oraya yerleşmediniz yani siz.
Hayır, yerleşmedim. Ben üniversite bittikten sonra döndüm. Ve ben işte hiç unutmuyorum, Ağustos'ta Almanya'ya gittik. Eylül'de okula başladık.
Evet.
İşte ablamla beraber okula başladık. Bir kelime Almanca yok tabii ki. Ondan sonra işte okula gittik. Ablam hüngür hüngür ağlamaya başladı. Ben bir şey anlamıyorum, işte bu Almanlar nasıl... Ben rahat insan dedim ya, nema problema, sorun yok dedim. Anlasak ne olur? <laughs> Zamanında anladık tabii ki. Yani bugün işte çok iyi Almanca konuşuyorum.
Yani.
O zamanlar hani öyle bir şey yoktu. Yani çocuk olarak tabii dil öğrenmek çok çok daha kolaydır.
Kaç sene kaldınız hocam?
24 yıl.
24 yıl kaldınız. Sizin de çok misafirlik olmamış hocam.
24 yıl kaldım.
Siz de bayağı kalmışsınız.
Ama sonra misafirliği bitirdim. Ya şöyle tabii, ben oradaki tüm eğitim hayatımı işte ilkokulu orada başladım.
Evet, bitirmeye karar verdiniz. Evet.
Doktoramı bitirdim, döndüm. İşte, tabii ve işte 20 yıldır da Türkiye'deyim artık.
Ha, bütün üniversite hayatınızı, lise hayatınızı.
Yani 20 yıldır da işte üniversitelerde hocalık yapıyoruz ve akademisyenlik yapıyoruz. Yani 20 yılda artık hani diyorum 4 yıl sonra Almanya'yı yakalayacağım. 24'e 24 olacak falan.
Ama o 24 kaldığınız yılın aslında konuşmanıza hala bazı aksayan yerleri var.
Vardır, vardır.
Kalıyorum ben orada ha falan.
O kadar da değil. <laughs>
Kalıyorum ben. 24 yıldır oradayım ben diye.
Ya ben üniversitede işte ders veriyorum. Mesela benim konuşma tarzımda bazı kavramlar var, Almanlaşmış kavramlar. Mesela benim üniversitedeki öğrenciler ben ya ya deyince işte evet evet ya ya biliyorlar ya da ach so diyorum. Ha öyle mi falan. Yani bu kadar yerleşmiş ki hani ben bunu çok rahat kullanıyorum. Yani Türkçe eğitim veriyorsa bir üniversitede ama bunlar yerleşmiş.
Tabii.
Yani o yüzden bu tip şeylerle benim öğrencilerim de alışıyor. Mecbur alışıyor tabii, ne yapacak yani.
Ama işte zaten bu kadar sene orada kalmanızın faydaları da sizin de sosyal yaşantınızı böyle etkilemiş işte. Demin sorduğum soruya aslında en güzel örnek sizsiniz hocam.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki tam bir entegrasyon sağlandı mı hocam süreçte?
Ben mi, Türkler mi?
Genel olarak Türkiye 3 milyon kişi ya da 5,5 milyon kişiden bahsedecek olursak.
Ha ya ha. Ya tabii tam olarak sağlanmadı. Yani sağlanmadı derken şimdi bazıları sağlamak istemedi. Bazıları işte o Türk mahallesinin içinde kalmak istedi. Türk kültürü içinde kalmak istedi. Bazılarını da tabii ki Almanlar kabul etmedi. Yani sonuçta Almanlar da öyle çok entegrasyona açık bir toplum değil. İşte birkaç sene...
Şimdilerde ama değil mi?
Nasıl?
Şimdilerde yani yeni yeni olan bir şey bu.
Tabii şimdilerde.
Evet.
İşte geçen daha birkaç sene önce şimdiki Alman Başbakanı Angela Merkel şunu söyledi. İşte Almanya'daki yabancılar arasında en az entegre olan Türkler.
Halen öyle bakıyorlar. Ama tabii şimdi entegrasyon iki taraflı bir şeydir. Yani bir tarafı entegre olmak isteyecek Türkler, bir tarafı entegre etmek isteyecek Almanlar.
Evet.
Yani Almanlar sanki çok entegre etmek istiyorlar mı? Yine size bir örnek vereyim. İşte zamanında Almanya'dayken bir ev konut arıyoruz. İşte ev taşınacak.
Hı hı.
Ben aradım telefona. Dedim ki işte eviniz varmış. Gazetenin ilanından gördüm. Tamam dediler. Kabul etti. Anlaştık. Dedi ki adınız dedi. Dedim ki adım Alkan dedim. Nerelisin dedi. Türk'üm dedim. Adam dedi ki Türklere ev vermiyorum dedi. Telefonu suratıma kapattı.
Alkan deseydiniz hocam.
Ya işte yani ne kadar Alman gibi konuşsam bile hani sonuçta Karakaş Karabaş'a bakıyor.
Evet.
İşte ne bileyim isme bakıyor. Kalkıp yani ismi değiştirecek. Hani Hans olacak değiliz ya.
Hocam benim kuzenlerim de bu durumdan müzdarip. Bir çağırsam, bir görüşseniz kendileriyle.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tanışalım.
Amca!
Gel gel yavrum Serdar bak yavrum bak Türk televizyonları bak. Bak memleket bak bak memleket televizyonunun kokusunu al bak.
Vay!
Mis gibi mis gibi bak nasıl.
Vay! Kuzen!
Vay.
Kuzen!
Yegene bak yegene.
Aa, ne haber Serdar?
Serdar.
Nein Serdar, nein Serdar, Serdar'ın.
Çok kızıyor Serkan yapma yavrum ya.
Baba Serdar diyorsun.
Serdar...
Serdağın Serdağın.
Serkan.
Pardon Hasya.
Hala Serdar diyorsun.
Hasyakın.
Serdar'ın.
Hasyakın amca.
Serkan.
Ha, ha.
Serkan öp yengen el, Türk öyle yapıyor değil mi?
Yenge.
Aynen öyle yenge, Anna
He.
Türkler böyle
yengen çok
He.
yapıyor değil.
seviyor bizim adetleri, gelenekleri, görenekleri çok seviyor.
Ha yengem çok özledim. Ha kuzen.
Sana da mantı yaptı akşama gel bekliyorum diyor ha.
Ha. Tabii tabii.
Çok uğraştı, uğraştı.
Burada hocam var. Sorunuz varsa hemen alalım sizi böyle.
Aa.
Vallahi biz ya çok denk geldi
Kuzen gel.
Merhaba.
vallahi.
Merhaba, merhaba,
Memnun oldum,
Ha.
merhaba, merhaba.
memnun oldum. Guten Tag, guten Tag.
Guten Tag hoca.
Guten Tag hocam nasılsınız?
Guten Tag.
İyisiniz inşallah.
İyiyim, sağ ol. Seni gördüm daha iyi oldum.
Çok sağ olun, çok sağ olun. <laughs> Neresindensiniz hocam Almanya'nın?
Ha.
Şımarık bizim oğlan biraz.
Biraz öyle.
Serdar, Serdar, otur, otur.
Yavrum, ya niye böyle yapıyorsun yavrum Serdar yapma çocuğum.
Kuzen Serdar'ın.
Ya dedim. Allah.
Serdar'ın usludur. Ha.
Hocam neresinden Almanya'nın? Gitmişsiniz ama nerelerden hocam?
Bonn'dan, Bonn'dan, eski başkentten.
Oo Bonn'dan bize bilmem mi
Bilirsin Bonn'u.
Aa, çok biliyor, çok, çok, çok biliyor,
bilmem mi hocam? Bize çok
Çok güzel değil mi?
çok biliyor.
yakın.
Ya, ya, ya,
Nereye çok yakın?
Gelsenkirchen.
Köln, ha Gelsenkirchen'e çok yakın.
Gelsenkirchen hocam çok yakınız.
Doğrudur, doğrudur.
5 saat mesafe var ama
ya, ya.
O kadar değil ama öyledir.
yakın sayılır yani. <laughs>
Ya, ya biz çok gezerek gidiyor, gidiyor.
Öyle mi? Siz çok geziyorsunuz.
Ondan 5 saat gidiyor, geze, geze, geze gidiyor, anca gidiyor. Değil,
Aha, tabii, tabii.
Piknik yapa yapa gidiyoruz hocam
öyle değil. Ya,
Tabii, tabii, tabii.
vallahi.
ya, ya, ya.
Alanı bulunca piknik yapıyorsunuz.
Aynen öyle hocam.
Ne güzel.
Yani hiç ödün vermiyoruz yani. Neyse orada da oydu.
Şapkanız da çok güzelmiş.
Valla sağ olun hocam işte bir şekilde
Ben öğrendim Türklerden komşular var, komşu çok bende, çok komşu.
He.
Mangal, mangal yapayım. Mangal, mangal,
Mangal,
mangal.
mangal.
evet.
Heh, ya, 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 mangal, Nein, nein, nein.
Balkonda mı yapıyorlar? Nein, nein. Ha, piknik alanında.
Piknikte mangal yapıyor. Ben çok seviyor, çok seviyor.
Evet. Çok güzel, çok güzel tabii ki.
Ya, ya.
Vallahi hocam yani seviyor yani. Almanlar da artık alıştılar bize, biliyor musunuz yani?
Ya.
Türkleştirdik Almanları değil mi?
Aynen öyle,
Değil mi?
Böyle giyiniyor, etek giyiyor, çok hoşuna gidiyor.
aynen öyle.
Ben komşulardan çok
Ne güzel, ne güzel.
Vallahi yani ben Türkiye'deki bulduğum rahatlığı Almanya'da da evimde de rahatlıkla bulabiliyorum yani.
beğeniyor. Ya.
Bakın tarhanasından tutun da evde
Ne güzel. Oh.
Ben yapıyorum.
He.
turşusuna kadar her şeyi yapıyor yani.
Ben yapıyorum.
Bir halı silkelemesi eksikti, geçen de onu öğrettim. Balkondan halıyı rahat silkeliyor hocam vallahi.
Ha ne güzel, ne güzel. Çok iyi, çok iyi.
Ya,
Her
Aferin, aferin.
ya.
şeyi yapıyor.
Almanlar da çok seviyordur halı silkelemesini.
Nasıl hocam? Ha Serkan amcalar iyi ayak uydurabilmiş mi Almanya?
Tam entegre olmuşlar ya. Ama yani Almanları Türkleştirmişler bence daha çok.
Tabii tabii hocam.
Yengemden belli olmuyor mu?
Biraz evet, biraz evet.
Ya, ya.
Baba ben Serkan'la gezebilirim. Gezebilirim Serkan'la.
Gezebilirsin. Niye gezemiyorsun? Sen beceriksiz misin?
Gezebilirim.
Ya az oturdun sanki, her gün geziyorsun oğlum. Biraz da otur bak, dinlen.
Ya burada canım sıkılıyor benim yani. Sizde Bayern München var mı?
Ha biz...
Sizde Bayern München var mı?
Ne? Bayan mu?
Bayern München futbol takımı.
Ya.
He, var, var.
Ha var var. Bizde Fenerbahçe var, Galatasaray var, Beşiktaş var, Trabzon var, Bursa var.
Beşiktaş var, he.
Hocam ne yap?
Vah!
Ne var?
Fenerbahçe?
Fenerbahçe
Serdar, Serdar papa kızıyor.
Galatasaray. Benim canım sıkılıyor burada baba.
Serdar.
Oğlum bak burada Fenerbahçe, Trabzonspor, Galatasaray. Yani yapma yapma yavrum.
Seni stada götürelim, seni maça götürelim.
Serdar.
Ha öyle mi?
Evet.
Nereye gideceğiz?
stada.
Stada, stada.
Stat.
Evet. Stadion, stad.
Stadion, ya.
Stadion, he, he.
Stadio ya işte.
Borussia Dortmund, Stadion.
He, Borussia Dortmund, evet.
Dortmund ya.
Serdar, Serdar ben Türkçe öğretiyor Serdar. Anlamıyor.
Ben sevmiyorum ama.
Ne yapalım?
Türk sevmiyorsun ben.
Bilmiyorum. He.
Türk sevmiyorsun ben. Zor geliyorsun bana Türkçe. Zor geliyorsun bana Türkçe.
Bak Almanlar Türkçe öğreniyor, sen niye Türkçe öğrenmiyorsun?
Ya, ya.
Ama ben pek sevmiyorsun Türkçeyi. Yani Almanca daha iyi, daha modern Almanca. Aber ich bin wirklich
Ya ha Serkan amca Türk televizyonundayız değil mi ya?
Ya özür diliyorum. Ben onlar adına özür diliyorum.
Rica ederim, rica ederim. Rica ederim, yok yok, rica ederim.
Ben özür diliyorum.
Yani ya hocamın bize sorusu varsa yani biz dinleyelim hocam yani.
Siz hocama sorunuz varsa hemen.
Ne sormak?
Siz ne zaman döneceksiniz Türkiye'ye? Yerleştiniz mi Almanya'ya?
Valla biz yerleştik hocam. Ben de oraya gidince bir ilk başta sıkıntı çektim tabii.
Dönmeyecek misiniz? He. Kaç sene oldu?
Baktım yani barakalarda yaşamakla bir araba maraba alınmıyor. Ben dedim
He.
Kaç sene?
bir Alman kızıyla evleneyim.
He.
Böyle direkt,
20 senedi.
20 sene olmuş.
20.
evet 20 senedir ben direkt her şeye sahip oldum zaten bu Alman kızla evlenince.
Ya, ya.
Oh ne güzel.
Evet evde oldu, arabada oldu <laughs> yani çok uğraşmadım. Ben çok çabuk entegre oldum yani.
O he.
Ben gitmek istiyor Türkiye ama ya çok istiyor, çok istiyor.
Siz Türkiye. Tamam siz dönün, o kalsın.
Yok şimdi ya, durumlar orada farklı oluyor hocam.
Ben istiyor.
Tabii oranın durumları, mali durumları falan filan, sosyal yaşam.
İstiyor. Çok istiyor, ben çokum. Çokum gitmek, çokuma.
Çorum'a.
Ya çok istiyor.
Hayırdır? Hayır.
Leblebi çok güzel.
He.
Çok seviyorum.
Seviyor.
Vallahi seviyorum.
Çokum.
Genelde Almanlar Antalya, Alanya'ya gider. Çorum'a gitmez de.
Çokum seviyor.
Çorum da güzeldir, doğru.
Ben çok seviyor. Ya.
Sorum seviyor geçen.
Çocuğa niye Türkçe öğretmedin?
Yani bu kadar öğrenebildi hocam, yani bu kadar öğrenebildi. Serdar, Serdar.
Serdağ'ın.
Gidelim.
Babağın çağırıyor, babağın.
Niye?
Hocam,
Sen niye Türkçe öğrenmedin?
Peki yani ben zekiyim ama okuyacak adam değilim.
Baba.
Yani zeka var ama ben pek istemiyorum.
Belli oluyor.
Yani bana inşaat sektörü daha iyi. Yani hamallık olabilir. Almanya'da bunlar iyi şeyler.
Türkiye'de iş yok onu. Sen burada Sevda, seni buraya gönderelim oğlum. İster misin yavrum?
Olabilir. Türkiye'de nasıl eğleneceğim ben? Ben eğlenemiyorum Serkan.
Oho.
Eğlenemiyorum Türkiye'de.
Ona şimdi ona burada müzik
Yani gezmek, tozmak istiyorum.
Hocam
ya müzik
Türkiye'de niye gezemiyorum?
buna her gün bayram şimdi biliyor musunuz? Hem bizim bayramlar hem de hanımın bayramları deyince buna her gün bayram.
Tabii Türkiye, evet. Oho.
Bu ne okula gidiyor ne bir şey yapıyor. Her gün bayram ediyor ya.
ya biz gidelim.
Bizim orkestramız var. Kozakın, Sertak'ın bizim orkestramız var. Biz onlarla eğleniyoruz.
Baba, orkestraya katılabilirim. Orkestraya
Sevda
Serdar,
katılabilirim.
gideceğiz oğlum.
Baba
Serdar hadi hadi
Ya.
çok kolay.
hadi.
Orkestraya katılabilirim. Ha, nasıl?
Sevda gideceğiz oğlum ya. Yapma böyle.
Serdar bak, Serdar
Kayınpeder, kayınpeder.
Kayınpeder.
Nerede çıkıyorsunuz?
He.
kayınpederler
Akşam gelirim.
Bekliyor.
bekliyor.
He.
Ha.
Akşam yemeğe gelecekler.
Mantı varmış.
Ya
Yemeğe bekliyorlar.
Evet. Yemeğe gelecekler.
Tamam.
Bak mantı varmış.
mantı kayınpederler bekliyor.
Oh, mantı. Türkiye'ye dair sevdiğim en iyi şey mantı.
Ya.
Birden Türkçen düzeldi ya.
Evet, gerçekten mantı.
Birden evet. Mantıyı duyunca.
Mantı da bu.
Türkçe. Bıyığım çıkıyor. Ne oluyor bana?
İsmin ne senin?
Ah.
İsmin ne senin?
Serdar.
Anne, baba beni Almanya'ya götürdü.
Serdar, Serdar,
Türkleşiyorum. Ne olur beni
Serdar.
Serdar,
Yavrum
Almanya'ya götürün.
Serdar, Serdar.
şaka yapma yavrum yapma bak.
Hadi yavrum, yavrum, hadi gidiyor, gidiyor.
Neyse. Hocam size iyi programlar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Size de iyi tatiller Türkiye'de.
Görüşürüz.
Memnun olduk, memnun olduk.
Bize de bekleriz.
İnşallah, inşallah.
Görüşürüz. Yegen akşama bizdesin ha.
Hasakın amca, görüşürüz.
Tschüss, tschüss.
Söz.
Haydi sağlıcakla kalın.
Sertakın. Hey. Hey. <laughs> Bizim Fikri Şahane ekibimiz böyle sürekli doğaçlamalar yapıyorlar hocam.
Ne güzel, ne güzel.
Doğaçlama bir şekilde katılıyorlar.
Evet.
Çok da keyif alıyoruz biz onlardan. Ben de bazen onlara ayak uyduruyorum. Daha güzel oluyor. Böyle benim içimden, benim açısından da çok güzel oluyor.
Kendinizi kaptırıyorsunuz.
Aynen öyle valla.
Güzel, güzel.
Evet hocam, bu aynı bu süreçte yaşayan aslında böyle aileler uzak değil. Gerçekten bu sorunlar var. Orada doğan çocuklar Türkiye'ye geldikleri zaman işte birazcık böyle ayak uydurmakta zorlanıyorlar. Giden amcalarımız, dayılarımız orada evleniyorlar. İşte Alman asıllı yengelerimiz oluyor.
Evet.
Onlar Türkiye'ye geldiği zaman zorlanıyorlar. Karşılaştınız mı böyle bu süreçte ne gibi zorluklar yaşadı insanlar?
Ya şöyle şimdi hani hiç evliliğe daha girmeye gerek yok. Şimdi oradaki mesela işte biz 1970-80'lerde falan üniversitede okuduk. Bizden sonraki nesil, işte ben ikinci nesil oluyorum Almanya'daki Türklerin. Bizden sonraki nesil Türkçe konuşmuyor artık. Yani bu arkadaşın şeyi çok doğru, Türkçe bilmiyorlar.
Durumu çok normal.
Yani yine az çok biliyor. Ben birçok öğrenci arkadaşımla Almanya'da bizden sonraki dönemlerde Almanca konuşmak zorunda kalıyorum. Türkçe bilmiyorlar. Diyorsun nerelisin? Türk'üm, işte adın ne falan. İşte Almanca konuşuyor. Çünkü diyor ben Türkçe bilmiyorum diyor. Bazıları işte anne ya da baba Alman oluyor ama iki taraf Türk olsa bile Türkçe bilmiyor bazıları ve bu bence büyük bir yanlış.
Evet.
Yani o yüzden hani Orada yaşasalar da okula da gitseler bir şekilde Türkçe öğrenmek durumundalar. İşte bizim 70'li yıllarda okulun dışında haftada bir gün Türkçe dersi vardı. Sağ olsun babam bizi zorlamış ki neyi 70'te zorlamış o zaman. İşte bu Türkçeyle buraya geldik. Yani halen diyorsunuz duyuluyor sizin Alman aksanınız ama yani iyi, bu kadar iyi ki var. Çünkü bu da olmasaydı, bu da olamayabilirdi açıkçası. O yüzden hani bence bir şekilde diline sahip çıkmakta fayda var. Yani iki dili bilsinler. Yani hem Almanca hem Türkçeyi bilsinler.
Bilmeyenler de acaba artık tamamen Türkiye defterini kendilerinde kapattıkları için mi öyle düşünüyorlar acaba hocam?
Ya tabii olabilir. Çünkü sonuçta şu da var. Eskiden mesela yine 60'lı, 70'li, 80'li yıllarda Türk aileleri ve Türkler her yaz tatili Türkiye'ye gelirlerdi. İşte Çorum'a, ne bileyim Antalya'ya, neresi artık gelmiyorlar. Şimdi bakıyorum ben arkadaşlara bile işte İspanya'ya gidiyor, Fransa'ya gidiyor, ne bileyim işte Amerika'ya gidiyor. Yani yaz tatili, o klasik Türkiye tatili bitti artık. Diyorlar ki yani her sene Türkiye'ye gidip ne yapacağım? Biraz da artık işte başka yerleri göreyim. Hani daha evrensel bir bakış tarzı var. O yüzden hani Türkiye'den tabii ki uzaklaşıyorlar. Ama biraz da yakınlaşma şeyi de var. İşte Türk medyası var orada artık. İşte gazeteler var, televizyonlar var. Ne bileyim işte bütün gün Türk televizyonu açık. İşte radyo dinliyorlar internetten falan. Yani Türkiye aslında çok uzak değiller. Yani Türkiye'deki olayları takip edebiliyorlar. Yani işte nasıl biz akşamları Türk televizyonu açıyorsak bunlar da aynı kanalları açıyor. Bizden bir saat önce de bir saat sonra aynı filmi, aynı diziyi izliyorlar bunlar da. Yani çok da uzak değiller isteseler.
Anladım. Peki nasıl hocam? Yani böyle bir işbirliği içine girilmiş, böyle bir entegrasyon sağlanmış. Almanya-Türkiye işbirliği nasıl?
Ya Almanya-Türkiye işbirliği bence daha gelişmesi lazım. Yani Almanya-Türkiye işbirliği bence şu an yeterli değil. Çünkü çok büyük bir sayı var. Yani işte 3 milyondan bahsediyoruz. Almanya birazcık bu işbirliğinde biraz daha hoşgörülü davranması lazım. Almanya birazcık Türkleri kabul etmesi lazım. Ama tabii siyasi olaylar var. İşte ne bileyim şu İslamofobi falan olduğu sürece Almanya'daki Almanlar Türklere çok sıcak bakmıyor.
Anladım.
İşte Alman dergilerinde kapaklarda görüyoruz işte İslam bir öcü gibi gösteriliyor. Yani bunlar olduğu sürece tabii ve tabii Almanlar Türkleri çok iyi bilmiyor, çok iyi tanımıyor.
Maalesef.
Bazı Almanlar yaz tatiline Türkiye'ye geliyorlar ve ondan sonra döndüklerinde diyorlar ki ya Türkiye nasıl bir ülkeymiş, şaşırdık. Yani Almanya'daki Türkler bu kadar bize yakınlık göstermiyor. Yani Türkiye'yi seviyorlar, oradaki Türkleri sevmiyorlar. Sorun orada.
Biraz da onlar gelsinler bu tarafa. Bir 3 milyonu, 5 milyonu bir gelsin. Biz onlara iyice bir anlatalım. Türk misafirperverliğini, Türk güzelliğini bir anlatalım.
Ya aslında tabii aslında geliyorlar işte Antalya'da, Alanya'da bugün 50-60 bin Alman yaşıyor.
Oradan yakından görsünler hocam. Evet.
Onlar aslında farkındalar yani onlar Türkiye'nin ne kadar güzel, ne kadar hoşgörülü bir ülke olduğunu farkındalar da tabii onlar artık Almanya'ya geri gitmedikleri için burada kalıyor bu bilgiler.
Anladım. Hocam çok teşekkür ederiz. Bu güzel konu için çok keyifli bir şekilde sohbetini ettik.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz katıldığınız için.